Kur'an'ın tamamından, hadislerin tamamından öğrendiğimiz en önemli ilkeyi bir kez daha hatırlayalım. Nedir bu en önemli ilke? Bu hayatın tamamı sınavdır. Allah Teala bizi denemek için hangimiz doğru davranışlar, daha güzel davranışlar yapıyoruz diye denemek için Allah ölümü ve hayatı var etti. Bu hayat bizim için bir sınavdır. Aklımız başımıza geldiği andan itibaren aklımızın başımızdan gittiği ana kadar hep sorumlu olacağız. Hep sorumluyuz. Bütün davranışlarımızın hesabını vermekle yükümlüyüz. Madem öyleyiz, o zaman bütün davranışlarımızı hesabını verebileceğimiz bir şekilde yapmamız gerekiyor. Böyle bir girişi niye yaptık? Bayram konuşması yapıyoruz. Bayram konuşması deyince sanki bayramla ilgili de bir yanlış anlaşılma var. Bunun giderilmesi gerekiyor. Nedir o? Şöyle düşünmeyin. Yani mesela Ramazan ayı bir ibadet ayıydı. Biz bu ibadet ayında Allah'a hamdolsun elimizden geldiği kadar bu ayı güzel geçirmeye çalıştık. Oruçlarımızı tuttuk, hatimlerimizi indirdik, Kur'an okuduk, sadaka verdik, infak ettik, zekat fitre dağıttık, başkalarının yardımına koşmaya çalıştık. Efendim deprem bölgesinden gelen insanlarla ilgilendik, kendimiz oraya gittik. Başka yerlerde muhtaç insanlar bulduk, onlarla ilgilenmeye çalıştık, evimize iftarlar verdik, başka yerde iftarlar verdik. Bakın sayıyorum yani gerçekten çok güzel işler yaptık. Allah'a hamdolsun çok güzel işler yaparak, teravihlerle, teheccüdlerle, hatta kimileri tesbih namazlarıyla falan dolu çok güzel bir Ramazan geçirdik. Sonra Ramazan ayı bitti. Allah bizi bayrama eriştirdi. Elhamdülillah artık bayram yapıyoruz. Çok güzel. Bir ayı Allah'ın razı olacağı şekilde güzel güzel, dolu dolu geçirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Ve Ramazan bayramında da bunun bayramını yapacağız. Bayram güzel geçirdiğimiz bir ayın kutlamasıdır. Biz bu kutlamayı hak ettik. Şimdi olaya böyle bakıyoruz. Böyle bakmakta kısmen doğruluk var tabii ama sanki doğrunun tamamı bu değilmiş gibi. Yani şöyle bir şey söyleyemez hiç kimse. Ya bu bayram benim bayramım kardeşim. İstersem sevinçli geçiririm, istersem uyuyarak geçiririm. Ne kendime çeki düzen vermekle yükümlüyüm, ne üzerime doğru düz bir kıyafet ver giymekle yükümlüyüm, ne evimi temizlemekle yükümlüyüm, ne birini ziyarete gitmekle yükümlüyüm, ne evime ziyarete gelenleri kabul etmekle yükümlüyüm. Yani ne bayramsa bayram yani, ister kutlarım ister kutlamam. Mesela böyle bir bakış açısı bu birinci temel ilkeyle, sözünü ettiğim hayatın sınav olduğu temel ilkesiyle uyuşmayan bir bakış açısıdır.
Şöyle bir şey hatırlı unutmayalım bakın. Hayatın her anı sınavdır. Ramazan ayı sınavdı. Ramazan ayının her günü sınavdı. Bayramın kendisi de bir sınav. Bayram sınavın bitişi, sınav bittiği için de kutlama yaptığımız saat değil. Bayramın kendisi de bir görev. Bayram yapmakla görevliyiz burada da. Hani bizde çok kullanılan bir söz vardır da çok da anlamlı güzel bir söz. Nerede nasıl davranacağını bilmekle ilgili hep kullanılır. Ölüye gidip ağlamak, düğüne gidip oynamak diye bir deyim vardır. Nerede nasıl davranacağını bilmeyenler için ölüye gidip ağlamayı, düğüne gidip oynamayı bilmiyor diye eleştiririz. Yani her yerin ve her zamanın, her şartın kendine uygun bir davranışı vardır. Ramazan gününün kendine ait bir tutumu, davranışı vardır, gerektirdikleri vardır. Bayramın da kendine uygun bir tutumu vardır. Bayramda bayram güzel, yani etrafa iyi bir hava yayarak, iyi bir his yayarak geçirilmesi gerekli bir dönemdir. Ya benim içimden hiç gelmiyor. İçinizden gelmeyebilir. İçinizden gelmese de bu bir görevdir. Hayatın her anının sınav olduğunu unutmayarak geçirmemiz gerekiyor bugünü de. Şeytan bütün ordularını toplayacak, bütün vasıtalarını seferber edecek, bulabildiği her bir yolla bizi sürekli kulluktan alıkoymaya çalışacak. Bayramın bayram olarak geçirilmesi de bir kulluk görevidir. Yani o gün kalkmak, bayram namazına gitmek, bayram namazına gitmeden önce bir şeyler atıştırmak, bir hurma bile olsa bayram namazına gitmeden önce bir şey atıştırmak, bayram namazına giderken insanlara selam vermek, güzel davranmak, oradan gelirken insanlarla bayramlaşmak. Bunun içerisine sünnetin yanına bizim Müslüman toplumun kendi geleneğini, örfünü de yerleştirin. Üstünüze başınıza çeki düzen vermek, evinizi hazırlamak, ailenizle bayramlaşmak, güler yüzlü olmak, bir sevinç havası yaymak. Tekrar altını çiziyorum. Bir sevinç havası, bir keyifli atmosferi yaymak, yaymaya çalışmak ve bunu korumakla yükümlüyüz. En yakın aile efradından başlayıp akrabalara gidebildiğimiz kadar gitmek, onların ziyaretlerini kabul etmek, ikram etmek, ikram kabul etmek. Bütün bunların hepsi bayramın kulluk bölümlerinin içerisine girer. Ve şeytan bütün vazife, şey, imkanlarını kullanıp bizi bu vazifemizden alıkoymaya çalışacak. Bazen kimimizin evinde bir geçimsizlik hasıl olacak. Kimimizin işinde problem olacak. Kimimizin arabasında sorun olabilir. Kimimizin sağlığında sorun çıkabilir. Kimimizin arkadaşlar arasında problem çıkabilir. Kimimizin şehrinde, ülkesinde bir gerginlik doğabilir. Bir takım sebepleri kullanarak bayramın bayram gibi geçirilmesini engellemeye çalışacak. Çocuğuna kızdığı için bayram havasını zehir eden anne babalar olacak.
Annesine babasına tafralandığı için evdeki bayram havasının köküne dinamit koyan çocuklar olacak. Beklediği bir şey gerçekleşti, kendisinin istediği gibi gerçekleşmediği için eşine bayramı zehir edecek eşler olacak. Arkadaşlar olacak, başkalar olacak, dışarıda insanlar olacak, iş hayatı olacak. Toplayın, tekrar söylüyorum. Bu bir vazifedir. Biz bunu vazife bilinciyle idrak ediyoruz. Ramazan bayramını, Kurban bayramını. Bayram, Allah'ın bize yönlendirdiği, Peygamberimizin öğrettiği bir mantıkla yapılması gerekiyor. Bu mantık ne? Etrafa güzel bir hava yayılacak, o güzel hava etrafına girecek. Ya ben aslında çok mutlu değilim. Olur ya. Çok mutlu olmadığınız zamanlarda da mutluymuş gibi davrandığınız hiç olmadı mı? Olmuyor mu? Mesela çok ciddi bir sorununuz var da çocuğunuzun sınavında çocuğunuz bundan kötü etkilenmesin diye eşler arasındaki geçimsizliği çocuğunuzdan gizlediğiniz, sanki iyiymişsiniz gibi davrandığınız hiç olmadı mı? Bir arkadaşınızla sorun var ama tüm arkadaş grubunda bir problem çıkmasın, grup dağılmasın diye o arkadaşınızla sorununuzu olabildiği kadar örtmeye, en azından yokmuş gibi davranmaya, kapatmaya çalıştığınız hiç olmadı mı? Ekonomik sorunlarınızın olduğu ama başka insanların da, en yakın insanlarınızın da üzülmemesi için sorununuzu etrafa yaymadığınız hiç olmadı mı? Elbette olmuştur. Biz hep içimizden geldiği gibi davranmayız ki. İlla neyse o olsun, öyle bir şey yok. Ya ben işte yatmak istiyorum bu bayramda ya. Hiç içimden bir yere gitmek gelmiyor. Yok, içinizden gelmesinin bir anlamı yok ki. Bu bir vazife olduğu için yapılacak. İçimizden gelen istekler çoğu zaman zaten Rabbimizin rızasına uygun olmuyor ki. Biz kendimizi içimizden gelene bıraksak, yani keyfimize, mutluluğumuza, mutsuzluğumuza, içimizde bir heyecan duyup duymamaya, bir istek duyup duymamaya, hep bunlara bırakacak olsak, Allah aşkına hangi hayırlı işi yapabiliriz? Biz her hayırlı işe bu hayırlıdır, bu doğrudur, doğru olduğu için de yapılmalıdır diye yaklaşmıyor muyuz? Temel ahlak felsefemiz bunun üzerine kurulu değil mi? Allah bir şey emretmişse, peygamber bir şeyi güzel diye öğretmişse, akıl bir şeyi doğru diye göstermişse, e biz o zaman bir şeyi doğrudur diye yapıyoruz. Ama onu yaparken çok da içimizden gelmiyor. Olabilir ya. O yüzden şeytanla bir savaş halinde olduğumuzu, hayatın bir sınav olduğunu aklımızdan çıkarmadan bu günlerimizi geçirelim. Nasıl ki Ramazan ayının kendi ibadetleri vardı, bayramın da kendi ibadetleri var. Arkadaşlar çok önemli burası.
Kurbanın kendi ibadeti var. Ramazan gecesinin kendi ibadeti, gündüzünün kendi ibadeti var. Bayramın da kendi ibadeti var. Bayramın ibadetlerinin ne olduğunu anlatmamıza gerek yok ki herkes biliyor. Ziyaretleşmeler, telefonlaşmalar, mesajlaşmalar, ikram etmeler, ikram kabul etmeler, hataları mümkün olduğu kadar öfkelenmeden atlatmalar, görmezden gelmeler bu bayram havasını korumanın gerektirdiği ibadetlerdir. O halde biz bu bayramımızı da bir ibadet bilinci içerisinde geçirelim. Nasıl ki Ramazanımızı Allah'a hamdolsun çok güzel ibadetlere geçirdik. Bayramımızı da şöyle geri dönüp baktığımızda evet doğru da geçirmişim, güzel geçirmişim, iyi ki böyle davranmışım diye rahatlayabileceğimiz ama kriterlerini kendimizin koyacağı değil, Allah'ın koyduğu, peygamberin öğrettiği, aklın ve örfün de tabii biraz katkı yaptığı bir kriter bütünü içerisinde bayramımızı geçirmeye çalışalım. Öyle yapalım ki bu bayramlar ahiretimizin bayram olmasına sebep olsun. Hayatın kendisini bir bayram gibi geçirmekten falan bahsetmiyorum. Hayatın her döneminde yapılacak işler vardır. Cenaze kaldırılacak zaman da vardır. Hasta ziyaret yapılacak zaman da vardır. Gülüp eğlenilecek zaman da vardır. Bol bol yenilecek ama bir hurmayla yetinilecek zamanlar da vardır. Gülünecek, eğlenecek zamanları, ağlanacak zamanların hepsini Allah'ın rızasına ve sınav bilincine uygun geçirelim ki ahiretimiz gerçekten bayram olsun. Bayramınız mübarek olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.